Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta devam ediyoruz. Bugün sizlerle beraber e, köylüler için yeni bir yer yapacağız. Ben kırk altı levelim, e, böyle bir şey yaptım video dışında. Bunları tekrar yükseltiriz falan da. Köylüler için ben buraya bir yer yapacağım. Öncelikle burayı bir açalım. Aslında bura değil de aklıma daha iyi bir fikir geldi. Böyle kalsın şunu. Tamam. Bunun içine açacağız şöyle. Şöyle şöyle yapsam. Şöyle. Şöyle bıraksam. Şöyle şöyle bıraksam. Ne? İşte dekorasyon. Çok iyi. Buradan içeri giriş. Şimdi ledin kullanacağım içeri yapımında. Yapımı ledin olacak büyük ihtimalle. Çünkü ledin genellikle güzel bir blok olduğu için ledin kullanıyorum. Şimdi öncelikle buraya böyle bir şey. Şuradan şöyle bunlar böyle yukarı doğru çıksın. Şimdi buradan böyle. Burası da böyle olsun. Şöyle şöyle. Böyle burayı da yapalım. Arkadaşlar burada bin görüntülenmeye ulaşmışız. Çok teşekkür ederim bunun için. Bayağı izlenmeye başlamışız. Teşekkür ederim. Bu arada arkadaşlar Discord açtım. Oradan videoların duyurularını falan yapıyorum. Video fikirlerinizi oraya koy- verebilirsiniz oradan. Böyle girsin aynen. Güzel. O zaman ben marketime gideyim. Buradan biraz ladin alayım veya şurada vardır. Şuraya küçük bir sandık yapmıştım ilk baştan. Belki orada vardır. Evet orada gördüğünüz gibi de şu an geri çıkamadım hiç. Girelim buraya. Buradan odun var evet. Görüşürüz köylüler. Size yer yapıyorum arkadaşlar bu bölümde. Tamam mı? Bakın uslu durun sonra size yeriniz hazır olacaktır. Şimdi buradan ileri doğru birazcık kazalım. Toprak olması çok iyi ya. Toprak olunca direkt kazabiliyorum ya. Çok rahatıma geliyor benim. Tamam, burası kazıldı. Şimdi buraya girelim. Buradan. Arkadaşlar burada elli abone olmamıza beş abone kaldı. Cidden elli abone olmamı istiyorum. Cidden. Belki ben bu videoyu yüklediğim sırada elli abone oluruz. Ama lütfen e, bir abonelere çökelim ya. <laughs> Lütfen. Şimdi buradan böyle yaptıysak burası içini kapatmam lazım buradakini. Tamam. Bunu da kırmam lazım. Tamam. Şimdi böyle kıracağım şimdilik. Buranın tam burasında ilk başta. İlk başta burada böyle bırak. İlk başta burada okçu köylü olacak. Ama bunun için bir blok arkaya gitmek istiyorum.
Çünkü buraya okçu masası koyacağım. Bu üç blokluk da benim alanım olacak. Şimdi bu altı alalım. Şu anda aklımda çok güzel fikirler var. Buraya meşale yapmam gerekiyor biraz daha. Doğru. Meşalendirmem gerekiyor. Zombi köylü falan bunlar şimdi bunlar. Buraya koyduk artık. Şunu da koy. Şöyle artık birazcık daha. Ladin tahtam. Birazcık şöyle kalsın. Şöyle tamam. Aslında ben burayı daha güzel şunların merdivenini yaparım. Güzel olur. Şimdi buradan okçu masasını buraya getirelim mesela. Ama şimdilik getiremeyeceğim. Şimdiki oradaki bazı köyler burada kalacak. Şimdi mesela bunu böyle koy böyle. Tam burası okçu masası olacak. Şimdi bunu koy buraya, kır buraya. Bunu böyle yap, şey yap, böyle kır full. Böyle kır, burayı da kır. Şimdi burası böyle, burası böyle. Böyle, böyle, böyle. Tamam. Şimdi bir, iki, üç, beş köylü sığıyor buraya. Burada on köylü olacak. Burası da beraber. Burayı sonra geliştiririz büyük ihtimalle. Şimdi sizin duracağınız yerin de şekli olması lazım. Sizin duracağınız yerin şekli olmazsa daha kötü olur. Şimdi burası önce burada masa olacak. Bunun altını da kıralım. Ne olur ne olmaz şimdi yine de. Kafa şöyle dursun mu? Şimdilik şöyle dursun. Şimdilik. Şimdi sonra buraya fenerler falan koyacağım. Daha iyi olacak benim için. Ben buraya video dışında fener koyacağım. Çünkü demirlerim hepsi gizli sandığımda. Buraya böyle koyalım. Buradan buraya. Buradan buraya. Buradan buraya. Buradan buraya. Hmm, o zaman bunu da buraya gelmesi gerekiyor. Hemen şöyle yap. Şunu da buraya. Bunu da buraya. Tamamdır. Sonra bunu böyle. Sonra bunu böyle. Aynen şu anlık oluyor bak. Şimdi bu iç kısmını düzenle. Dur. Böyle. Hop hop hop. Hop hop. Şöyle şunu da koyalım buraya. Evet oldu bence. Şunları yine tahta koyayım ben. Tamam oldu bence. Buraya da okçu masasını getiririz. Şimdilik buraya böyle getireceğim. Sonra bunu birazcık daha getirdikten sonra buraya bir yere köylü çiftleştirme alanı yaparım artık. Burası köylülerle ilgili olacak çünkü. Şimdi buradan hemen yukarı doğru çıkalım. Sonra uyuyalım. Ben evin içine böyle maden fırınları falan koydum. Duman fırınlarını arkadaşlar. Haberiniz olsun. Orman fırınlarını da artık daha hızlı pişirmemize yardım edecek. Şimdi buradan hemen mesela bunu yaptık. Bunu böyle koyalım. Buradan birazcık şundan yapalım. Böyle böyle çıkalım. Buradan çıkalım. Ya da buradan şöyle yapalım.
Şöyle. Ne diyorsun? Şöyle bir dakika. Şöyle. Şöyle. Şu şöyle, tamam. Tamam, burası böyle girilecek. Tamam, güzel oldu. Dış kısmı da oldu. Şöyle bu ile birazcık ortadan da bir çizgi atalım. Tamam. Şimdi kırık taşları alalım. Bu içeriği şey yapalım. Buradan böyle gidelim arkadaşlar. Bu arada Discord açtık. Linkini vereceğim. Kuzenimin kanalı açıklamaya koyacağım büyük ihtimalle. Veya Kulüp Alp yazarak da gidebilirsiniz. Herhalde ismi Kulüp Alp'ti. Neyse. Buraya da tahta yapmam gerekiyormuş. Öyle dedim. Burayı tahta. Burası da şöyle tahta yapayım her yeri. Hop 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 hop. Tamamdır. Şimdi. Burası da böyle. Burası da böyle. Biliyorsunuz ki. Şurası şöyle miydi? Bakayım bir. Aynen öyle şöyleydi. Şunların hepsini çevir. Şunların hepsini çevir şöyle. Tamam, bak buraları da oluyor. Bence güzel oldu. Bakayım nasıl yapmışım ben orayı. Tam orayı da şöyle yapmışım. Böyle yapacağım. Arkadaşlar izleyenlerin çoğu abone değil. İzleyip de abone olmuyorlar. Lütfen abone olursanız sevinirim ve like atarsınız. Gerçekten sevinirim. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş oldu. De, buradan devam edelim. Buradan böyle kazalım. Böyle kazalım, devam edelim. Tam buraya geldik mi? Böyle kazalım birazcık daha. Oo, buraya gelmişiz. Böyle oradan çıkışı düzelteyim ben bir. Şöyle koyarsak olur, tamam. Bakayım bir tam böyle o zaman. O zaman burayı böyle kapatıyoruz. Şimdi bekle. Tam burasıysa buranın üstüne buraya koymamız gerekiyor tahtayı. O zaman ben birazcık daha tahta yapayım. Buraya koyayım mesela. Tam burada. Tam burada. Tam burada. Tam buraya koyacağım. Bir de bu tam buraya koymam gerekiyor diye biliyorum. Şimdi buraya aynılarını şey yapıyorum. Burası böyle. Birazcık daha tahta. Şöyle yapmam gerekiyor oraya. Orayı kır, orayı kır, oraya var mı? Şimdi ben yanlış yapmışım. Bunu arkasına bir kırıp koyacaktık. Böyle yapmam gerekiyordu. Ben burayı kırıyorum. Bunu böyle koyuyorum. Bunu böyle kırıyorum. Bunu böyle koyuyorum. Artık böyle olacak. Şimdi buradan bir yere çıkmıyor değil mi? Ben o zaman buraya ledini kapatayım. Burası da böyle, burası da böyle, burası da böyle kalsın. Şimdi yerler ta ledin taht olduğu için ben böyle ledin taht yapıyorum.
Böyle böyle. Şimdi burayı kıralım. Burası neymiş? Soyulmuş. Soyulmuş şöyle. Şöyle. Ay yanlış koydum. Şöyle şöyle. Tamam. Tamam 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 tamam. Şöyle koyalım. Şöyle. Tamam, bunları da koyalım. Şöyle şöyle şöyle. Tamam, burası ay. Ladin tahtayı da koyduk mu içerisi oldu bence. Şimdi bu dış burayı nasıl, ne, ne yapabileceğimiz. Şimdi burada kalsın burası böyle. Sonra burayı bir ladin tahtası yapalım. Ha, maddenin adına. Şimdi buradan böyle yapalım. Hmm, burayı da tekrar aynı şekilde yapalım. Ve sonra soyulmuş yapalım bunları. Tamam, oldu bence artık. Şu dış kısmını yapacağım da öyle artık tam olacak. Bence oldu baya baya oldu bence. Girişi falan çok güzel bence şu anda. Yer, cam zeminini şöyle hazırlayacağım. Şöyle girsin böyle. Şöyle girsin aynen bak böyle. Şimdilik şöyle kalsın veya. Çünkü köyler geleceğinde biliyorsunuz ki çok kötü geliyor. Geldiklerinde şimdi. O zaman buradan tekrar bir yol çekeyim. Buradan bayağı bir yol çektim. Artık gerçekten doksan ikinci güne geçiyoruz herhalde. doksan üçüncü güne geçiyoruz arkadaşlar. Lütfen bir like ve abone atın ya. Çok uğraştık biz bu Minecraft gününe. Baksanıza doksan üçüncü Minecraft gününe geliyoruz ya. doksan üçüncü arkadaşlar lütfen. Bir like ve bir abone. Hayatımda da ilk defa kendi başıma birinci, sıfırıncı günden doksan üçüncü güne kadar geldiğim bir bölüm şey oldu. Yani kendi rekorum oldu bildiğin. Bu arada. Şimdi burayı da zeminde başka bir şeyden yapmak istiyorum. Bak şimdi. Çok fazla kırıyor bu. Hadi bakalım ya, hadi bakalım be. Şimdi buraya böyle topraklarımızı koyalım. Sonra buradaki şeyleri de koyalım. Kıralım yani. Sonra koyarız onları. Evet. Sen kal gel buraya. Tamam. Sen de buraya koy. Ve tam oldu bence artık. Şurayı da bir zemini yapalım. Şimdi buradan böyle. Sonra böyle. Sonra böyle. Şöyle gökkuşağı gibi çıksın. Şimdi şuradan. Buradan birazcık daha koyalım. Tamam.
İnşallah kuzenim beğenir ya. Çünkü birazcık kötü oldu şu anda. One, two, three, four. Hoppala. Şimdi bunları koyduk mu? Buradan birazcık daha tahta yapalım. Tamam. Böyle hop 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 hop. Hoppala. Tamam, bence oldu. Buraya şimdi köyleri getirme sırasında. En zor kısım bu olacak. Hadi bakalım. Şimdi öncelikle girmemiz gereken yer burası. Şimdi burada iki tane köylü bırakacağım ve iki köylü siz olacaksınız onlar. O yüzden şöyle bir kapatayım ben size.